Bugüne kadar D S P'nin kapısından geçmeyenler, D S P'ye uğramayanlar, D S P'ye oy vermeyenler şimdi hepsi oldu Ecevitçi.
Siyasette tansiyon yükseldi. Seçime günler kala parti genel başkanlarından demeçler ard arda gelmeye başladı. Bu kez kameraların karşısına D S P Genel Başkanı Önder Aksakal geçti. Hedefinde C H P ve ortakları vardı.
Eğer hakika, hakikaten bu kadar Ecevitçi vardıysa biz geçtiğimiz seçimlerde niye bunun onda biri kadar oy aldık? Bu e, değerlendirmeye muhtaç. E, bu bir manipülasyon bizim e, gözlemlediğimiz kadarıyla. Demokratik Sol Parti'nin parlamentoda yer alması sonrasında oluşabilecek handikapları önleme amacıyla, kendi açılarından söylüyorum bunu, e, o korkunun tezahürüdür.
D S P on dört Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı'nı destekleme kararı almıştı. Aksakal muhalefetten gelen eleştirilere cevap verdi. Yedili Masa'nın manipülasyon peşinde koştuğunu söyledi.
Terör örgütlerinin talep ettiği P K K terör örgütü, FETÖ terör örgütü ve bunlara destek veren, fikri ya da lojistik ya da maddi destek veren Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği bir aday tanımı var. Onun da karşısında vatanı ve milletiyle bölünmez bir Türkiye'yi sahiplenmeye çalışan bir aday tanımı var. Demokratik Sol Parti elbette ki e, vatanı ve milletiyle bölünmez bir bütün olan e, adayın yanında yer alma kararını bunun için vermiştir. Ondan dolayı bizim için önemli olan e, enflasyondan ziyade devletin bekasıdır.